Şimdi mezoterapi ile ilgili sıkça sorulan sorular kısmına geldik hocam. Mezoterapi kaç seansta sonuç verir?
Şimdi endikasyona bağlı. Bir leke tedavisinde tek seansta sonuç alamayız. Yani bir leke tedavisinde en az önerdiğim 3-4 seans mezoterapi kürüdür. Yüz gençleştirmede lifting etkisi istiyorsak onu da en az bir 3-4 seans öneriyorum.
Peki mezoterapi ağrılı bir yöntem midir?
Mezoterapi lokal anestezi işlemi sonrası küçük insülin iğneleriyle uygulanan bir yöntemdir. O yüzden ağrılı bir işlem değildir.
En çok sorulardan bir tanesi daha var. Mezoterapinin kalıcılığı ne kadar sürer?
Mezoterapinin kalıcılığı ne kadar sürer derseniz onu da aynı şekilde kişiden kişiye değişiklik göstermektedir.
Şimdi.
Yani 4 seans yaptıran bir kişi diyorum ki 6 ay sonra tek bir hatırlatma seansı yaptırmalarını öneriyorum.